Hmm, bundan da ye canım. Aferin kızım. Güzel güzel ye, aferin. Hmm. Ah.
Ne giyeceğim canım? Her zamanki gibi. Özel olarak hazırlanmadım yani.
Herkes işe gelecek mi acaba? Bir tek seni mi çağırdı?
Gelirler herhalde. Aman ne bileyim, gideceğim işte bakalım.
Numara yapma, sen de heyecanlanıyorsun.
Ben kendimden eminim canım. Umduğumdan kolay olacak, gör bak.
Kesin. Sen kafalarsın adamı bugün, ben sana söyleyeyim.
Hadi canım hadi. Bırak da hazırlanayım, sonra konuşuruz.
Ara mutlaka.
Ararım tamam. Hadi öptüm.
Kolay gelsin, öptüm.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun kızım.
Afiyet olsun tatlım.
Hadi ablanları da çağır gelsinler. Gelsinler değil mi? Hadi.
Günaydın fıstık.
Günaydın.
Gel kızım.
Oh, bahçe keyfi çok güzel.
Hadi otur da çayını koyayım.
Fazla vaktim yok. Çalışacağım bugün biliyorsunuz. Şikayet etmiyorum. Seviyorum işimi.
Hadi vallahi bekliyor babam, kızdırmayın. Hadi Necla abla sen de.
Tamam, ben iniyorum.
Hadi abla.
İn sen, geliyorum ben de.
Öğlen filan yemek çıkarırlar herhalde değil mi?
Yok canım. Aç kalmayız, merak etmeyin. Hadi ben kaçtım.
Necla ablam da geliyor.
Günaydın.
Günaydın yavrum, otur.
Afiyet olsun.
Çay soğumadan koyun hadi çayınızı.
Siz geç kalmayın.
Çantamı alayım gidiyorum.
Çayını tazeleyeyim mi babacığım?
Hoşça kalın.
Güle güle kızım. Allah işini rast getirsin.
Güle güle.
İşim bitince ararım ben. Siz aramayın.
Niye arayalım canım? Aa.
Hayır, bazen merak ediyorsunuz ya.
Merak ettirme sen de laf.
Size kolay gelsin. İşiniz uzarsa haber verirsiniz bir zahmet.
Ben de onu diyorum. Hadi gittim ben.
Düşman cana kastedendir. Kendisi can çekişen düşman değildir. Hepimiz yaralıyız. Ne olursa olsun kardeş olduğunuzu unutmayın. Her ikiniz de.
Ne haber Bücür? Hadi oyalanma bak annen ekmek bekliyordur. Koş.
Sedef, yan sokaktaki de kapalı. Ama bakkaldan cep telefonunu aldım. Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Cep telefonu burada, Selim Usta. Ara.
Pazar pazarda aranır mı ki? Yok aranmaz.
Ben konuşurum. Git sen hadi söyle annene. Ahmet abim hallediyor de.
Hiç zahmet etmeyin valla.
Aa, olur mu? Lütfen. Hadi. Hadi.
Telefon çalıyor. Ah. Nehir mi acaba? Ah.
Alo?
Necla?
Ablacığım nasılsın?
Fikret mi?
İyiyiz, ne yapalım? Bahçede kahvaltı ediyoruz.
Afiyet olsun. Biz de bahçedeyiz. Necla, annem oralarda mı?
Burada, yanımda. Veriyorum. Hadi çok öptüm. Selam söyle Tahsin abilere de.
Sağ ol canım.
Seninle konuşmak istiyor.
Alo Fikret?
Anneciğim?
Hadi konuş konuş. Bakalım annen ne diyecek bu saçmalığa.
Fikret. Hayrola kızım, ne oldu?
İsyanını çok iyi anlıyorum Leyla. Sakın bir taraf olduğumu düşünme.
Ama taraf oluyorsunuz.
Onaylamadığım ama sonuçlarına katlanmak zorunda kaldığım şeyler var. Ok yaydan çıktıktan sonra söylenecek söz bırakmadınız bana. Ama iş işten geçmeden bir kez daha söylüyorum. Can Bey'le yaşanacak bir şeyi asla onaylamıyorum.
Bunu net olarak bir kez daha söyleyeyim sana.
Biz...
Ali Rıza. Ali Rıza. Fikretler evleniyor.
Ne?
Aman evlilik yıl dönümlerini burada kutlayacaklarmış.
Öyle mi?
Tahsin gelinlik almış Fikret'e. Gelinlik giyecekmiş.
Ya yaşasın. Eteğini ben tutarım.
Ay çok sevindim valla. İçime dert oluyordu. Ne düşünceli çocukmuş Tahsin, görüyor musun?
Fikret mutlu. Bu çok sevindiriyor beni de.
Hepimiz gideceğiz değil mi? Biz de geleceğiz.
Tabii tabii, kambersiz düğün olur mu?
Aa, bir de düğün mü yapacaksınız utanmadan?
Hayır anneciğim, lafın gelişi.
Olur olur. Düğün de ister belki Fikret Hanım. Gelinlik giymeye imtina etmediğine göre.
Ne güzel olacak. Kim bilir ne yakışacak gelinlik.
Sağ ol tatlım.
Madem her şeyi tekrar tekrar yapıyoruz, senin sünnetini de bir daha yapalım Tahsin ha, ne dersin? E onu da görmedi Ali Rıza Beyler. Yalan mı?
Nehir abla görmüş müydü? Onlar da gelecek hazır.
Görmemişti, iyi olur.
Hı hı.
Arsız oldu bunlar vallahi, arsız.
Sedef! Usta geldi kızım. Banyodan al alacağını, giremezsin belki. Ah.
Merhabalar.
Ee,
Tesisatçıyı bulamadım, ben geldim.
anlar mısınız siz bu işlerden?
Pardon, herhalde. <laughs>
Buyurun Ahmet abi.
Sorun neydi?
Galiba çamaşır makinesinin musluk girişinde problem.
Hallederiz, hallederiz.
Aşağı sızıyormuş. Hiç haberimiz yok.
Canım mesele değil, şimdi çözerim ben.
Allah razı olsun valla. Hadi bakalım.
Bismillah.